Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün evde çekiyoruz arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Abimlerle birlikte, yani abim ve kuzenimle birlikte gangbeast oynayacağız arkadaşlar.
Abim nerede?
Turnuvalı olacak. İlk abimle biz oynayacağız. Ondan sonra Yağız oynayacak.
<laughs> Ve oyunu da şöyle anlatayım arkadaşlar.
Bu kadar.
Yani 4 tane 2 tane çöp adam var. Birbirlerimize atmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Ve bunu hep biz oynuyoruz. 3 kişi, 4 kişi, 7 kişi, 10 kişi.
Evet. Turnuvalı yapıyorum aramızda.
Aynen.
Hep ben yeniyorum.
<laughs> Şimdi yavaştan açalım çıtırdan. Siz de anlayacaksınız zaten.
Çıtırdan mı?
Böyle bir ekranı var. Mükemmel bir oyun. Çok zevkli.
Bunu ben yüklettirdim arkadaşlar abimlere.
Şimdi en iyi oynayan kim aramızda?
Bazen ben yeniyorum, bazen bu yeniyor.
Ha, çoğunlukla ben.
Değişiyor.
En kötü oynayan benim ama hepinizi yiyeceğim. Şimdi girdik arkadaşlar.
Diğer kolda çalıştırman lazım.
Çalıştır kardeşim. Bilmişlik yapma bana. Yani
Birimiz kadın şerif olsun, birimiz erkek şerif olsun.
şimdi ilk kimle kim atsın? Kuzey'le ben atıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Kaç tur olacak? Kazanan Yağız'la final oynuyor. Ödülü söyle kanka.
500 TL.
O ne ya?
500 ne lan?
Ne ucuz.
500 için mi geldik oğlum buraya?
O ne lan? Ne?
Söyle bu arttır. Oynamayız çıkarız kanalını.
750.
Biraz daha.
Aynen.
Ya bir olsun bizim olsun.
Ben para çıkmaz.
Aynen 1000 olsun bizim olsun.
Tamam 1 oldu.
Çok iyi oynuyormuşsun ya, parmak kaldırıyor ya.
Tamam 1 oldu, 1 oldu.
Sınıf mı lan bura, ne parmağı?
Tamam 1 oldu.
Şarkı nerede?
5 round yapın bence. 5 round 5 round yapalım.
Kumanda nerede? Birinin altında da. Kimde kumanda? Hemen geliyorum.
Kumanda nasıl bir yerimizde?
Birinin altında diyor.
<laughs> Konsola gidiyor.
Arkadaşlar şimdi karakter seçiyoruz.
Ben seçtim.
Sağdaki benim. Kırmızılar bende, maviler sende.
<laughs>
Kapan. Ben. Oy bu çok iyi lan. Ben ne renk olayım biliyor musun? Mor olayım ben.
Pembe ol pembe.
Sen mor ol.
Mor mor.
Pembe.
Ben morum.
Oy fıs fıt. <laughs> Bu pembe oğlum sen.
Tamam hadi.
Pembe değil o.
O pembe.
Bunun bir rengi vardı. İsmi vardı.
Kanka ben de sarı olayım o zaman.
Eflatun'un sarısı mı ne kanka?
Ha, Eflatun da herhalde.
Saçım da sarı olduğu için aynı bana benzeyen birini seçeceğim.
Sadece ucunda var.
<laughs> Ucunda sarı.
Ronaldo Nazario.
Ulti şeyi.
Ne seçsem? Bu hamburgerci yiyecek gibi.
Başbakan olsana.
Başbakan nerede var oğlum?
Kadın başbakan var bir tane.
Oo çok havalı lan. Ben buyum. Kanka şimdi dur. Şeyleri yap ver.
Ver ben yapayım.
Ben yaparım kanka, sen dur. Şimdi buradan ne seçiyoruz?
Gang.
Kanka.
İlk önce öyle değil.
Kaç tur olsun?
Altındaki 5
Kendini
Dur bir kanka.
5.
hazırlaman lazım, yoksa ben tek oynuyorum.
Ben çok hazırım zaten.
Direkt start'a basıp 7
Zaten abimi yapacağım.
Şimdi kaç tur olsun?
yapmalıyız. 5 bence.
5 gider.
5 5 yapalım.
10.
<laughs> Tamam. 6 olsun bizim olsun.
Yani ne alaka?
6 5 olur, 11'e olmak olmasın.
Şimdi çok konuşma, atacağım seni.
Oh.
Başlıyoruz. Cimbom gallat. Ben buyum. Oğlum ben unuttum la oyunu. Oy gel yavrum. Neyle kaldırıyordum ben bunu?
Şapkanı çıkardım.
Kuzey daha çok biliyor.
Neyle kaldır? Neyle kaldırıyorum?
Üçgene basılı tutarak.
Ha.
Hem kollarına basacaksın.
Seni biraz dövelim.
Kanka yapma.
Ya, git lan aşağı.
O gel lan hadi. Gel aşağı gel lan. Aşağı gel. Ben markete giriyorum arkadaşlar.
Kim kimden korkar, kim kimin kırı kırı.
Kırarım kolunu ha.
Kaan Kazgan.
Gelsene markete, alışveriş yapalım.
Kuzeyde attım.
Ben sana hamburger yedireyim mi? Sana hamburger yedireyim mi?
Gel lan. Arkadaşlar ben bu oyunu alınca oynayınca kendimden geçiyorum. Bak kendi düşecek.
Al sana hamburger.
Oh! <laughs> Oğlum nasıl vurdu lan?
Bu kadardı.
Tekme attı.
Bunun bir tane modu var.
Al sana hamburger.
Öyle bir mod ki büyük adamlar geliyor, bir vuruyor uçuyorsun.
Ha çok iyi, biz Yağız'la oynamıştık onu.
Bu bizi kim söylüyor sen de hamburger.
Evet.
Seninle de oynadık, evde tek kaldık.
Evet. <laughs>
<laughs>
Oğlum evde.
Şura.
Aa, en sevmediğim yer.
Tren.
Evet bu çok kötü bir bence.
Bizim Muhammed de demiştik.
OSB Törekent.
Biliyor musunuz bunu 30 dakika önce Muhammed bana yapmıştı.
Gelsene. Hop.
Lan ne oldu?
Hadi git lan yere. Kalk.
Salim hızlı öğreniyorsun.
Kalk kalk kalk.
<laughs> Gel.
Kafası şapkasını çıkar.
Lan hamburger.
Oğlum onun saçı ne öyle lan ortası?
<laughs> Gel.
Gel toş babana koy. Nasıl sevinç yapıyorduk?
Bazıları
Oo.
Üçgene basılı tutarak.
Kaldır kolları.
kim kim yerse kim kim yerse.
Hadi gelsene sen bizimle. Aha.
Salim bir de yuvarlığa basılı tutsana.
Hop. He at bayılıyorsun değil mi?
<laughs> Kaldır.
Lan niye gitmedi oğlum bu?
Bazen gitmiyor.
Tutundum.
Ama bir dahakine gider büyük ihtimal.
Tamam o kalkana kadar. Oy bir daha bayıldı.
Lan kalk. Geliyorlar abi.
Niye oradan geldi? Çoğunlukla orada kişiler vurduğunda
Aa!
Aa gel bakayım sen şöyle.
o taraf. Salim dikkatli oyna, seni tutabilir.
La Ciro sen
Aa gitti.
1-1.
Paşa.
Comeback baba.
Puşum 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 puşum.
Ciro sen niye bize saldırıyorsun? Kendini onlar mı zannediyor? Oğlum kazanırsam Kuzey'in iddiasından sonra.
Ah bir de şöyle. Aa öyle yaptı.
Arkadaşlar Ciro burada. Gelsene lan.
Az seç kırdırız.
Oo.
Bak şu kovanın içine atlayınca ölümsüz oluyorum.
Yalan Salim atla.
Bak.
Ölümsüz kimse yok.
Atlama sakın Salim, orası boş.
Dünya dünya tersine tersine tersine.
Aa, Ciro tut. Ciro ısırma lan oğlum.
Ticarete gece lanet.
Bu harita bozuk ha, alttan kırılıyor bazen.
Dünya dünya tersine tersine tersine.
Oğlum şapkayı tuttum lan.
Lan <laughs> gel bakayım sen şöyle.
Bunu tutuyorum elimde şu an. Şap. Ciro saldır.
Salim'in de kaskı çıktı ha.
Bak lan. Git lan.
Aa, kim kim yerse Salim Yanık.
Saldır.
Şey, bunun
Oy!
Hamburgerciye karşı FBI ajanı.
2-2. 2 oldu.
şey modu çok güzel. Traklar var. Öyle bir şey var. Şey, tırların üstüne gidiyoruz. Çok güzel.
Traklar var.
<laughs> Bırak.
Ciro saldır, aferin oğlum. 1000 lirayı yarı yarı yaş mama yiyeceğiz. Oğlum ne yapıyor?
Seç gırdırs bura gırdırs. Burası Adıyaman Ankara'ya benzemez.
Aa ya. Aa!
Yerim seni şu an Salim.
Ciro git. Ciro yapma.
Oğlum havalan uçuyoruz lan.
Ya.
Oy! Sen bize taktik yapmaya çalışıyordun ha.
Evet.
Canlı cani cehennem.
Bana dediydi de Salim'e söyleme diye.
Kanka git lan.
Abi saçma sapan oldu bir şeyler. Gondola ya. İyidir.
Aa bu da güzel bak.
Arkadaşlar 3-1 yeniyorum lan.
Hızlı.
Ciddiyle.
Çek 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 çek. Hayır çek çek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Üçgene basılı tutarak çekerseniz daha hızlı oluyor.
Hadi hadi. Hadi.
Oğlum hayırdır lan, korkak oynama oğlum.
Bayıldın Salim.
Korkak oyna.
<laughs>
Hadi şey kafasını fırlattım.
Lan kafamı.
At at Salim onu. Maçtan daha eğlenceli. <laughs>
Biraz lan. Kalk lan sen.
Aa yapma abi.
Kalk
Oy.
Kendin düştün.
bana. Nasıl?
Kendin düştün.
4 4 4 gel lan buraya.
6'da bitiyor değil mi?
Beklenmedik sonuçlar oluştu.
Aha, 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 aha. Lan dünya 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 tersine tersine tersine.
Oğlum ben prolaşmışım lan.
Ekranın yarısı gözükmüyor. <laughs>
Yağız ben kazanacağım için yer değiştirir, kuzey köşeye atarız.
Tamam.
Bak Yağız bile kabullendi benim.
Zaten 7 round değil miydi?
6.
6 idi.
Ne yapıyorsun oğlum?
4 gitti. 5 gitti. 5 round gitti.
Biliyorsun doğuştan beri haklıyım.
Bu son round. Galiba bilmiyorum.
Kaç kaç?
Hayır. 4-2.
5-2 bence.
Ha.
4-2'ymiş lan.
Daha 2 round.
7 yıl 6 yıldız olan kazanıyor.
Hı hı.
6 aynen 6.
Kan nere? Nere?
Aa.
Aa.
Aa, ben burada tek duruyorum.
Üstteki kabloları yırtınca düşüyor alttaki. Ama sen de düşebiliyorsun. O yanı kötü.
Kanka onunla uğraşana kadar gelsene sen.
O camı kıracak şimdi o. Salim.
E ben de kırarım, benim elim yok mu? Oğlum korkak ol.
Ben bir şey yapmadım abi.
Salim vur. Yaparsın.
Salim Yanık duvara sıkışma anı.
Görevimiz tehlike. Şarkı da uyumlu oldu ha.
Salim ajana benziyor bize.
<laughs> Ajan gibi zıplıyorum kafasına.
<laughs>
<laughs>
Bu da hamburgerci yaşlı şey adam olur ya.
Lan çık.
Operasyon düzenlendi.
Oğlum kafasını asansöre vurdum, bayılmıyor, ben bayıldım. O camı.
<laughs>
Kuzey hep yanlışlıkla düşüyorsun ha.
Hadi
Aha.
Panki!
yallah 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 yallah, dans dans dans.
Panki! Panki! Panki!
Kardeşim helal olsun. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Yani bu övünen arkadaşı yendiğin için.
Arda Güler 1 numara.
<laughs> Ne alaka?
Ne diyorsun?
Kanka siz niye aşağı iniyorsunuz, aşağıda ne var?
<laughs> Göremiyorum oğlum ben.
Nasıl giremiyorsun? Gel yer değişecek, bahaneni
Çıktı.
Aa,
Aa.
yiyeyim seni.
Salim bu sıkıntı, üstten salyangozlar düşüyor.
Geç lan. Geç. Geç.
Lan o değil, salam düşüyor oğlum.
Yok. Salam düş, sos düşüyor, bir şey düşüyor.
Sucuk düşüyor.
Aha gel de şimdi bak senin nasıl aklını alıyorum.
Patlamış.
Aha. Gel bakayım şöyle.
O nasıl bir salam lan?
Oğlum salam.
Salim seni <laughs> Salim ki dans ediyor.
Ben biraz bayılttım.
Yağız'a sor, senin burada kazanma şansın yok.
Kuzey burada iyi oynuyor ya.
Ya yine edeceğim. Gel beni oyna. Kuzey yoksun lan kamerada.
<laughs> Gel beni oynama.
Kamerada yoksun.
Gelmiş şey diyor. Gel beni oyna diyor.
Lan lan.
Lan hadi yetiş.
Gel.
Lan o ne? Beni de götürüyor.
Kocaman salyangoz.
Oğlum salyangoz değil mi?
Salyangoz değil oğlum.
Ya sucuk işte bir şey.
Oy kafama düştü.
Benim kafama düştü oğlum.
Ay, ilk defa dokunuyor.
Hadi.
Gidiyorum bütün.
Hadi. 5-3.
Ya hiçbir şey görmüyorum. Neredeyim? Ben kendimi gör. Ha burada.
Pange, pange.
Burada ortadan canavar geliyor.
Canavar değil oğlum, ahtapot.
Canavar.
Kocaman ahtapot oğlum.
Salama salyangoz diyor.
<laughs> Yazım verdiği tüm bilgiler yanlış.
Oğlum ben neredeyim? Havuza mı düştüm?
Sağ taraftasın büyük ihtimalle.
Geliyorum. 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 Herkes düşman. Biliyorum. Bıtı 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 gel buraya.
<laughs> Oo.
Ebru Serter'in sunduğu şaplak.
KO yedik.
Boğulma riski.
Tamam biraz şöyle nefeslenelim.
Çık lan hadi. <laughs> Nefesleniyorum diyorum yumruk.
Ah.
Oy.
Ben oyunu göremiyorum ki.
Kanka kazandın mı?
Bir dur ya.
Ne duracağım oğlum, hayırdır? Lan salyangoz beni almasın da.
Hadi sen alsın, hadi ne olur sen alsın.
<laughs> Salyangoz.
Tamam kardeşim.
Bitti.
Tahtını Yağız'a devre, sola alalım seni, geç bakayım. Yağız gel. Final.
Kutsal emanet. <laughs>
1000 lirayı Kuzey kaybetti. Kasadan 1000 lira eksildi.
Yok. Bir maç daha yaparız büyük ihtimal.
Evet bir maç daha yapacağız.
Ya oldu. Hayır. Ben ne dedim? Kayın biraz yavaş.
Gel yaklaş.
Sen kay oğlum gör.
Korkma, titre.
Sen buraya kayacaksın.
Bak kendimi değiştir.
Lan buraya kay. <laughs> Gel Kuzey sen de. Mutlu aile tablosu.
Kendimizi biraz değiştirelim. Bu saç ne?
Ben
Ben arkadaşlar at.
Oğlum bu adam birine benziyor lan.
bunu ben böyleyim la.
Okul müdürüne benziyor bu adam.
Bir şey değil mi? Bu orada diye yeniyor bu arada.
Kanka alakası yok.
5 eli orada aldı, ben 3 eli orada aldım.
<laughs> Bu ne şey, baruthane pilavcısı.
Nerede o?
Bugün ne yiyeceğiz?
Baruthane pilavcısı ol.
Tamam olayım ya.
Neredesin? Heh.
Ama bunu değiştirmemiz lazım. Bu adam hangi renkte?
Bugün ne yiyeceğiz?
Adam ne renk? Adamın rengi mi var oğlum?
<laughs> Adamın rengi var.
Adam kertenkele mi? Başlatıyor. 6 round.
O nasıl bir gülüş lan? Ne oluyor oğlum sana?
Yaz.
Meta.
Luna Park geldi. Gençlik Park.
<laughs> Canım.
<laughs>
Aa bu çok iyi.
Biraz eğlenin burada.
Eğlenelim hadi. <laughs> Ya ben kendim işte.
Oh yeah. Oh, kaldım.
Aa evet Salim biliyorsun değil mi burayı?
Biliyorum, gelsen sen de. Acıma acıma.
Ya abi nasıl ya?
Bir şey diyeyim mi? Bunun karakteri bayağı bir güçlü bu arada.
Kanka ne alakası var? Cüce benim.
FBI ajanısın, FBI.
Adamın kaskı var oğlum bir kere.
Oha şey düş.
Of.
Bak aradan.
Aradan. <laughs>
Ya <laughs> kaskın gitti.
Oğlum kimi şapla? Yapma yapma, savunmaz.
Bak direkt düşüyor.
Git.
Geri kal.
Git.
İttim seni, ittim, sıra bende.
Korkutucu cümle.
Ya bir git ya.
Oo!
<laughs>
Oo!
<laughs> Ya bıraksana be adam.
Ah! Gel buraya.
Ya yine mi bayıldım la?
Lan, lan nasıl sıktı o?
Ya hile açmış bunu çarı.
Aha git buradan.
Lan.
Hangi?
Gel yardım edeyim.
Yiyeceğim. Aşağı kaçtım lan.
<laughs>
Tutacağım gel.
Kanka neyi tutuyorum ben kendim?
Düştü kaydı şeyle aldı.
Kanka oradan tırmanabiliyor musun biliyor musun?
Ya onunla mı uğraş?
Spider-Man'lik yapıp. Biz yapabiliyor. <laughs> Hamburger düştü.
O ne lan?
Aldım.
İşte ben sana dedik işte. <laughs>
<laughs> Ne delik?
Oradaki hamburgere binecektik, eğlenecektik, böyle dönüyoruz.
<laughs> Neyle?
Ben sana dedik işte.
Bir şey geçti arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum, tövbe estağfurullah.
<laughs> Oyun dondu arkadaşlar. Oyun.
Aa, burada köpek balığı var.
Köpek balığı var burada da. Hadi şunları tutak, bekle. Çektim.
Birinizin diğerine, birinizin diğerini çekmesi lazım.
Çektim, vinci çektim. Ne yapıyorsun oğlum? Lan kafama.
Atla suya atla, suya atla ya, suya atlamak lazım bu oyunda.
Aa, kaskın çıktı.
Ya suya atla ya, suya
Yaz dizileri şey.
La ben bilmiyorum bu haritayı.
atla ya, suya atla. Ya suya atla.
Kanka
Oğlum elimin tersini bilirsin. <laughs>
bayıldım.
Kanka en yukarıdan suya atlaman lazım.
Eren Karayılan bayıldım.
En yukarıdan suya atlaman lazım. Bu ikinci kattan.
Oğlum bak. Allah Allah.
Sus lan. Gel buraya.
İlk kim atlarsa o kazanıyor bu oyunda.
Ben neyi tutuyorum lan?
O yukarıdan.
Kaskımı tutup sana vereceğim. Al.
Aa çocuk gidiyor kazanmaya.
Lan köpek balığı.
Kanka oradan değil, oradan da zıplasan oluyor. Yukarıdan sayılmıyor.
Ya Kuzey ben biliyorum haritayı, yalan söyleme ya.
Ha ne yalanı?
Kalk lan.
Ya yürü git bir buradan ya.
Oğlum ben niye bayılıyorum sürekli?
<laughs> Köpek balığı üstten zıplıyor ya.
Lan! Seni aşağı atayım da köpek balığı yesin. Bırak lan beni.
İkinci kattan atlarsa kazanıyor. İkinci kattan atlarsa kazanıyor.
Bırakma beni.
Bugün ne yiyeceğim?
Bak kazandı. <laughs>
<laughs>
Oğlum bunu yesene, bana niye saldırıyorsun?
Aa arkada da bir tane şey var, vinç var.
Allah! Allah!
Kapak açıyor, kapak açıyor.
Allah!
Arkaya gidin, arkaya gidin.
Oğlum beni alın.
Yaz kalkınca arkaya git.
Salim yendi. Gel Salim gel beraber.
Bir arkaya gidin, bir arkaya gidin hızlıca.
Bugün köpek balığı yiyeceğiz.
Kanka köpek balığını tutayım mı kuyruğundan?
<laughs> Tutsana, ben tuttum bir ara.
Hayır hayır, bir arkaya gidin bak şurada vinç var.
Tuttum lan köpek balığını.
Kanka düğme var bak, onu bir çeksene.
Oğlum sıkıştı lan.
Kapak açılıyor galiba.
Aha.
Yok.
Ben bunu bir ara gördüm.
Kapağı açabilirsin onu takıp oraya.
Köpek balıklarını birbirine sıktırıyor.
<laughs>
Oğlum kurtarsana beni, sıkıştım mı? Bıraktım vallahi bırak.
Sallansana. Aynı te partico.
Dur <laughs> onu yapacağım. Oğlum sıkıştım. Salim gel gel. Çabuk. Sen şuraya git bak, oradaki düğme var ya bir tane. Sağdakini çek.
Şunu mu?
Sağdaki. Ha onu çek. <laughs>
<laughs> Bugün ne yiyeceğiz?
Aynen. Superman. <laughs> Oğlum.
Lan seni niye tutamıyorum ben? Kuzey'i ne güzel tutuyordum.
Bartuhane pilavcısı.
Aha.
Aha.
Diğer eli kim kazanmıştı?
Yaz.
Baruthane pilavcısı.
İkinciyi de yazayım mı?
Al yazarsın.
Oy.
<laughs> Gitmiyor ki adam.
Tamam.
Burada kimse kimseyi atamıyor.
Safe bölgem bura ne?
Aşkım gel.
Aşkın yerlisiyim ben.
Yaz dizisi gibi lan.
Ya artık şu adamı. Kanka atılmıyor ya.
Oğlum kimse gitmiyor burada dedim ya.
Aha.
Aa, batıyor
Oh my god.
Batıyor.
Titanic.
Yeah.
Kanka batan yere git, batan yere git.
Ben geldim.
Lan. Allah bayılıyor.
Hadi lan Yağız adama.
Lan Ezel nasıl geldin sen o?
Ben gelirim oğlum.
Sular altında savaş.
Aa, ay dört tane plakası kazanıyor.
Oğlum boğuldum. Kalk kalk. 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 Yüz. Yüz. Yüzüyor lan.
Ben Spiderman'im oğlum.
Oğlum Titanic lan bu ya.
Geri çıktım beyler.
Abim kazanacak.
Şunu çekersem ne oluyor? Gemi batmıyor beyler.
Yardım et Salim.
Neredesin?
Lay lay lam atla aşağı.
Oğlum sen neredesin?
Aa geliyor.
Lan aşağıda lan.
Geliyor. Lan geldi.
Oğlum aşağıdan geliyor. Psikopat. Lan ters döndü gemi.
Ya sola ya sola. Lay lay lam galiba sana göre.
Titanic.
Aa çıktı.
Titanic yasaklanan sahne.
Nefes alıyor.
Lan çıktı oha.
Beyler Titanic'te böyle yapsam.
Oğlum Yağız çıkıyor, Yağız çıkıyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Gemiye tırmanıyor bebe. <laughs> Barutane pilavcısı kuru fasulyeyi unutunca.
Yardım edin.
Lan köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Aa Barut pilavcısı kazanacak.
Iy mı?
Ya Salim nasıl yendi ya?
Nasıl ya?
O kadar çabala diyorum.
Oğlum ne yapıyor, hala yüzüyor. 1-1.
Benim çabamı kimse vermedi. Yüzüm bile kızardı galiba.
Adam 10 metre yüzüp geldi abi yukarı.
Ne kadar çabalamış olabilirsin ya.
<laughs>
Oğlum bu çok kolay.
Nefesi de bitmiyor, anlamıyorum.
Kimin kafası çarpmıştı la burada kuzeye? Oğlum bana gelmesin.
Yaz laf söyleyip şey yapalım orada.
Ne yapıyorsun?
Ya. Ya.
Lan atlayacaktım oraya ya.
Ben orada şey laf söyleyecektim de.
Oğlum bizim kafamız niye balon? Ya oğlum bu çok kötü ya.
Uzun bir sessizlik. <laughs> Kanka bunun bir olayı yok biliyor musun? Kanka şuraya gidip görünmez.
Tırman.
Ben gel camın arkasına geç. Camın arkasına geç.
Tövbe estağfurullah.
Ya seni var ya şimdi. Ya bir yürü git baruk. Barut pilavcısı gücü.
Barukhane bu.
Oğlum ben niye sürekli bayılıyorum ya durduk yere?
Oğlum sen dışarıdasın. <laughs>
Deniz mi tutuyor beni, ne oluyor? La git artık git.
<laughs> Lan.
Oy.
At.
Lan.
Gideceksek ikimiz de gideceğiz.
Aşkın yerlisiyim ben.
Yaz dizisi.
Hem de bir güzel.
<laughs> Ne bu neydi oğlum ya? Adam beni çekti ya laf.
Psikoloji bozuyor bunlar.
Oğlum o el ne la?
Arkadan mesela. <laughs> Benim el niye dışarıda oğlum?
Harbi pilavcı.
Bugün ne?
Kaskı çıkart. Kask bak, kask vurdu. Oğlum dirsek. <laughs>
Oha!
Adama dirsek attım.
Bak dirsek gücü.
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Git lan buradan. Lan git lan. Tutamıyorum ayı gibi.
<laughs> Ne diyorsun lan ayıp. <laughs> Kanka kafasına vuruyor mu?
Yanıyor yanıyor.
Ya git artık be adam.
Git artık be.
<laughs>
Hadi bir daha.
I am the party
Ya.
Lan.
Bak ben vurdum o.
casino.
Ya beni
Tamam abi.
Bir de şöyle gidiyorlar.
atma artık.
Biri böyle dedi, biri böyle dedi.
Kanka adam beni atıyor ya.
Burası bizim mahalle.
Şutus ne lan? Tövbe geldi.
<laughs> Burası kutsal yer.
Yine dirsek atıyor bak.
Aa, Bartuhane Pilavcısının en sevdiği yer yemek yeri.
Lan. Lan.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün kocaman salam
Kaçma gel buraya.
<laughs> Adam
yiyeceğiz.
Lan.
<laughs> bırak lan. Lan oğlum duvara yumrukluyor benim çar.
Lan tuttu fırlattı kalbimi. Üstüne çiğnedi.
Oy.
Oo.
Aa.
Tutamıyor adam.
Lan nasıl?
Tutmuyor ya.
Oğlum 3 tur berabere kalıyoruz.
Ya senin yüzünden.
Bence parayı bölüşmeliyiz.
Adam beni de götürüyor ya. Yo ben yeniyorum şu an, görüyor musun?
2-1 be. Evet. Asansör. Oğlum dur, ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> En son burada.
Ya aga, ben hangisiyim?
Sen kırmızısın.
Kırmızısın.
Ha tamam.
Kırmızılar bende mi?
Bile bile yandı yüreğim.
Of. Yanık ses.
<laughs>
<laughs> Gan. Oo. Yere düşen kaybeder. Belki bir rüzgar.
Ben Mike Tyson'ım oğlum.
Undertaker. <laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Mike Tyson'a bak.
Lan.
Oğlum yardım et. Oy.
Mike Tyson restoranda.
Kalk. Lan. Kazandım. WWE Şampiyon John Cena.
Ya bu adam ne şanslı adam ya.
3-2.
Bebe bir şey yapmıyor, kazanıyor.
Harbi ya.
Ne yapıyorsun? Faul var.
Vay vay.
<coughs> Gangster.
Nere?
Boy. Kuzey ekranı görmek.
<laughs> Ben de görmüyorum ama.
Oy, burada ben yenilirim. Başla araba yarışı, araba yarışı.
Burada suya atlayan kazanıyor.
Ya sen de yeter artık be adam.
Lan bayılıyorum.
Vur şuna vur. Oğlum Yağız vursana şuna.
Belki bir rüzgar düşer.
<laughs> Kendime yumruk attım lan elime.
Yağız vursana şuna.
Düşer yaşayamam.
Öyle yaparsanız 10 dakika geçiyor orada.
E kanka abartma ya.
Yapmayın. Birbirinize savaşın işte.
Saçını tuttum bebeğim. Lan.
Nereye gitti lan o?
Burada bile kavga ediyor. Seni bu ya berabere kaldık yine ya.
Hayır bu arada. Nasıl ya?
Kuzey senin yüzünden.
Birlikte iniyorlar.
<laughs> Senin yüzünden ne ala?
Ben mi oynuyorum?
<laughs> Allah Allah.
3-2 6'da biter. Çok zevkli.
Rof. Herhalde sığınak gibi.
<laughs> Açık alan.
Çatı var ya, çatı.
<laughs> İngilizce seviyem.
Ekte bir.
Galiba sığınak gibi bir şey.
Ya kanka beraber bitmesin artık. Tamam yeter lan. Sen o...
Keltoş.
Babana koş.
Hop.
Burada Yağız kelle çıktı.
Göreceğiz kardeşim. La yeter yeter, tutup durma beni.
Atamıyorum ya. Adamın karakteri çok büyük. Ben ölmem.
Lan git lan lan oha ya.
<laughs>
Ya oha kardeşim.
Elimden tutuyor. I am the party curtain.
La bırak la elimi yumruk. La geldi ya.
<laughs> Lan. Yağız oradan çevirirsem var ya.
Tarihsel olay.
Lan çıkar.
Gel gel gel. Hoppa şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Biraz ortaya gitmem lazım. Yoksa...
Ne oluyor lan?
Taktik oğlum bunlar.
I am the party curtain.
Bak bak atana kadar geldim, uyandım.
Bir daha başlayalım.
Ayıldım.
Vurdun. Attı. Yağız.
Ya kanka dönmüyor karakter ya.
Aynen o sıkıntısı var. 3 kere falan bayılttım ben, dönmüyor.
Al döndüreyim seni.
<laughs>
<laughs> Al döndüreyim.
Ya yeter ya.
Adam tekmeliyor yerde ya. <laughs> Yeter artık.
<laughs> Yeter artık.
Lan atlayacağım şimdi bak ya.
<laughs>
La git git bak git.
Oo, oo, Yağız bıraktı ya sana, yanlış tuşu bıraktı ya.
Oha. Oğlum o nasıl oldu lan?
Şuraya attım çektim adamı.
Yanlış tuşu bıraktı. Yanlış tuşu bıraktı.
Ne oldu? 3-2.
Ha, yeter.
Ya maç bitmeyecek mi ya?
Ya harbi oğlum sonsuza kadar beraber.
Burada aşağı atlayan ilk kazanıyor.
Burada bit. Aynen kanka.
Harbi.
Gerçekten.
He tamam gel. Lan atlıyorum ben.
<laughs> Lan düşüyorum.
Sıkıştırdım.
Yapma ne olur güzelsem sana olur.
<laughs> Salim çektim. Kardeşim yardım.
İkimize bu
Adam araya... Lan.
Sağ ol kardeşim.
Oo! Oo! Abdülkerim bardak değil, billboard'un içinden çıktı.
Pankart söktüm lan.
<laughs>
Adam billboard'u öpüyor, teşekkür.
<laughs>
Allah. Harun 1453 özür diliyor.
Helal olsun kardeşim.
Konteyner ha. Vuran vurana.
Ben niye ama
<laughs>
<laughs>
Ya kanka. Kanka.
<laughs> çiğ köfteyi.
<laughs> O ne lan?
Arkadaşlar konteynerde vuran vurana.
Kanka ayılırsam vuracağım.
<laughs>
Bir daha berabere diyormuş. Eren
Dedi kanka da aynı. Red Wins dedi.
4-3.
O nasıl bir gülüş lan?
Belki bir... Ne yapıyor lan?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Otoparka çağırıyor beni arkadaşlar. Adam oyun taktiği.
Aa! Kardeşim gel bakayım sen. Ben de var, ben de var, ben de var.
Bir de otoparka tutunuyor.
Gel bakayım sen şuna. Adam baygınken yumrukladım.
Çok sana.
Bak bunun kazanması imkan yok.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben de var, ben de var.
Ne yapıyorsun lan?
Senin için ayıp. Ya benim şapkam niye her seferinde uçuyor? Bu adam yerde kafa atıyor bana. Sen de geleceksin.
Git bakayım. Gitmeyeceğim.
Sen de geleceksin. Otuket.
Otoket.
Ben neredeyim la?
Harbiden sen neredesin?
Bak.
I am the party on the zero.
Oh. <laughs>
Bugün ne yiyeceğiz?
Kızardı la adam. Son tur alırsam biter.
Ben alırsam bir şey kanka.
Tamam işte alırsam biter.
Suya
Alırsam.
Alırsam değil mi?
atlayın. Suya atlayın.
Şu balık sana benziyor.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Gerçekten lan.
Alırsam ne olur. Dünya fani. Gel bakayım sen şuna. Gel bakayım. O alttan yumrukluyorum adamı.
Git artık.
Gel bakayım sen şu.
Sıkıştıran sıkıştırana, vuran vurana.
Bak sağ kroşe atıyorum ikide bir.
Oğlum gözünden tutuyor adam.
Bak taktiği buldum oyunun.
Oh my god. Yine bayılmayacak ki bu ya. Çıkıyor her seferinde. Bak kafamdan çıkıyor.
O geliyor. Abimi çağırıyorum lan.
Oha!
Abimi çağırayım mı?
Haritanın sonu.
Oğlum yanlış yerde var.
<laughs> Ben yukarıda.
Gel lan buraya. Balıklama öğretiyorum ya. Yüzeceğim böyle yüzeceğim. Lan.
Üşendim.
Sen bayıldın ki. Suda çok kaldın.
Kazandım. Tebrikler kardeşim.
Yeee.
Şimdi ay ben yendim.
Arkadaşlar 750 TL'nin sahibi Yağız
<laughs>
1000 lira lan, 1000 lira dedim.
oldu. Hayır 750.
Evet sonunda win dedik.
Bir dedim ben.
Arkadaşlar yazın
Hayır win.
Tamam.
yemek parası.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Akşama bir Adana dürüm değil mi?
Kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı.
Unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü bu oyun çok iyi.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Mutlu kalın.
Mutlu kalın.